Ey Türk gençliği!
Birinci vazifen Türk istiklalini,
Türk Cumhuriyeti'ni
Denemek, muhafaza ve müdafaa etmektir.
Mevcudiyetinin ve istikbalinin yegane temeli budur. Bu temel senin en kıymetli hazinendir.
İstikbale dahi seni bu hazineden mahrum etmek isteyecek.
Dahili ve harici fesaatların olacaktır.
Bir gün istiklal ve cumhuriyette müdafaa mecburiyetine düşersen,
vazifeye atılmak için
içinde bulunacağın vaziyetinin imkan ve şeraitini düşünmeyeceksin.
Bu imkan ve şeriat çok namüsait bir mahiyette tezahür edebilir.
İstiklal ve Cumhuriyetine kastedecek düşmanlar,
bütün dünyada emsali görülmemiş bir galibiyetin mümessili olabilirler.
Cebren ve hile ile aziz vatanın bütün kaleleri zapt edilmiş, bütün tersanelerine girilmiş, bütün orduları dağıtılmış ve memleketin her köşesi bilfiil işgal edilmiş olabilir.
Bütün bu şeraitten daha ileri ve daha vahim olmak üzere.
Memleketin dahilinde iktidara sahip olanlar,
Gaflet ve delalet ve hatta hıyanet içinde bulunabilirler.
Hatta bu iktidar sahipleri şahsi menfaatlerini müstevlilerin siyasi emelleriyle tevfik edebilirler.
Millet, fakr-ı zaruret içinde harap ve bitap düşmüş olabilir.
Ey Türk istikbalinin evladı! İşte bu ahval ve şerait içinde dahi vazifen, Türk istiklal ve cumhuriyetini kurtarmaktır.
Muhtaç olduğun kudret damarlarındaki asil kanda mevcut.
Türk milletinin karakteri yüksektir. Türk milleti çalışkandır. Türk milleti zekidir. Ne mutlu Türk'üm diyene.